Evet arkadaşlar, ben patates soyuyordum. Sonra aklıma geldi, niye konuşmuyorsun Dilek dedim. Tipime bakın ya, saçlar. Benim şunlar var ya, çok sinir bozucu. Neyse, saçımı boyatmaya gideceğim. Ee, akşam yemeği hazırlıyorum. Böyle dolaptan tavuk göğsü çıkardım. Şimdi patates soyuyorum. Soyacakların hepsine makineye atmışım. Ama bir tane olması lazım. Bakayım da. Yani. Bunu da çok sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Ee, böyle bir tava yapacağım. <laughs> Tavuk tavası yapacağım fırında. Ee, patates, biber, sarımsak karıştıracağım. Salça, biraz yağ falan böyle. Yanına da az bir şey pilav yapacağım. Ee, çok acıkmıştık. Biz bir şöyle ara menüsü yaptım. Çin makarnası yaptık. Aslında çok işim var arkadaşlar ama yaptım. Bugün bütün gün neredeyse uyudum arkadaşlar. O kadar diyeyim size. Şeye gideceğim. Ne diyorlar ona? Doktora gideceğim. Kendim muayene olacağım bir. Yani gerçekten böyle olmuyor yani. Şimdi ben bunu bitireyim. Diğer malzemeleri buraya getireyim. Sohbet ederiz. Hem beraber temizleriz. Evet arkadaşlar, böyle şöyle göstereyim istedim. Kamerayı indirdim aşağıya doğru. So. Hemen şuradan tepsimi de alayım. Evet, şu tepsinin içine yapacağım arkadaşlar. İlk önce patateslerimi doğrayayım. Gerçekten böyle daha güzel oluyor. Bugün bir kısa dışarı çıktım arkadaşlar. Geri geldim. Böyle kaldıramadım kendimi. Bir kafa ağrısı, bir yorgunluk, bir bitkinlik. Hatta dün <laughs> bir tane e, e, arkadaş yorum yazmış. Dilek esnem, çok esniyorsun. Esnemeye bir çare bul. Vallahi çare bulunacak gibi bir şey değil ki arkadaşlar. Hatta oraya şey yazdım, nazara bağlıyorum diye. <laughs> Evet şöyle. Şimdi şuraya da biberleri doğrayalım.
Şunun içine atayım çöpleri. Vallahi arkadaşlar bazen böyle en pratik yemekler gerçekten can kurtaran oluyor. İşiniz var. Bunu var ya sabahleyin erken kalkın böyle hazırlayın. Fırına koyun ya da buzdolaba. Zaten daha havalar şu an serin burada da. Ee, mutfakta dursun. Tavuk var. Yani tavuğu sonradan ekleyin. Bu biberleri de geçen hafta aldım arkadaşlar. Biraz bayağı bir yumuşamaya başlamış. Daha bak daha çıtır da birazcık yumuşamaya başlamış. Hepsini değerlendireceğim. Şöyle geçen pazardan e, değil de şoktaki manavdan aldığım domates arkadaşlar. Hemen yumuşamış. Zaten yumuşaktı gerçi de.
Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do? What you can for you?
Parazit.
Oh!
Ne yapıyorsun Osman?
Wow! What you gonna do? Hey dude, hey dude, you are gonna watch me, dude. Hey rude, hey rude.
Vallahi arkadaşlar bu tarif olarak değil de fikir olarak olsun size. Yani tabii ki bilmeyenler için tarif olarak olabilir. Yani kaç kişisiniz ona göre miktar çoğaltın, azaltın. Ben etleri biraz iri iri yapıyorum.
Dünden de biraz kekimiz kaldı. Böyle. İçerisine şimdi şöyle bol zeytinyağı. Ben böyle biraz vegeta katacağım. Biraz tuz. Pul biber. Karabiber. Kekik. Biber salçası. Şöyle bir yemek kaşığı da yoğurt. Hadi iki olsun. Şöyle bir tane e, fırın kağıdı.
Fırın kağıdı. Mesela bunu şöyle güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. İçerisine biraz da su eklemeyi düşünüyorum. Biraz daha salça ekleyelim. Evet arkadaşlar, bunu fırına yolluyorum. iki yüz derece altı yüz ayara.
Evet arkadaşlar, bu da udon noodle dediğimiz sebzeli tavuklu yaptım. Evet arkadaşlar, hepsini pişmeye bırakıyorum. Burada da daha dünden mercimek çorbam var. Ee, bu var. Ondan sonra fırına tavuğu sürdüm. Şöyle göstereyim. Böyle. Bakalım mı bir? Fırın da bu arada temizlenecek ha. Böyle yavaş yavaş pişmeye başlıyor. Neyse arkadaşlar, ben de şimdi diğer kalan biraz işlerimi halledeyim. Bu videoyu e, en son olarak hepsini bir arada göstereyim. İnşallah. O zaman biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Şu gözlerimin hali. Bu arada kamera acayip bozuk gösteriyor. Işıktan mı neden? Yani şuraya dönüyorum gene. Şurası herhalde biraz daha iyi. <laughs> Allah'ım şunlara bak. Bence saçım renginden dolayı ya. Gideyim, psikolojim bozuldu. <laughs> Şu saçlarımı bir boyatayım. Evet. Güneş de ayrı güzel vuruyor. Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yolunuzu Allah'tan dilerim. Beni soracak olursanız iyi olmaya çalışıyorum şükür. Evet, e, ben baktım video açmayı <laughs> unutmuşum. Direkt dalmışım videoya. Neyse size e, pişen yemeklerimi bir göstereyim. Halaoğlu da salata istedi. Bol domatesli, soğanlı salatalıklı falan. Onu da sonra yapacağım ama size menümü bir göstereyim. Ben acıktım valla, onu falan bekleyemem. Çok geç oluyor onun gelmesi. Ee, şöyle kendime ufak bir tabak hazırlayayım. Ondan sonra göstereyim ne pişirdim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz şu şekilde pişti. Üstüne kağıda aldım. Biraz da kızarmasını bekledim. Patatesler pişti. Enfes tadı, tuzu, her şey yerinde. Evet, pilavımıza da bakalım. Evet, bu da pilavımız arkadaşlar. Şöyle tane tane gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Evet, ben hemen bir tabak hazırlayayım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz de bu şekilde pişti. Ha şu da var. Eğer istiyorsanız daha sulu olsun benim yemeğim, suyunu daha fazla koyun. Ee, zaten çekiyor. Böyle göstereyim size. Şöyle bakın. Çok güzel pişti. Etler de aynı şekilde lokum gibi. O zaman bana afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle yapayım. Deneyecek olanlar da afiyet olsun. Ellerinize sağlık şimdiden.